Bu videoda sizlere Windows on bir kurulumu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Eğer siz de bilgisayarınıza Windows on bir kurmak istiyorsanız videomu izleyerek bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle bu video için ihtiyacımız olan bir adet U S B bellek, daha sonrasında I S O dosyası, I S O dosyasını U S B belleğimize yazdırıyoruz. E, bu yardımcı videolar arkadaşlar, ben bunları daha önceden hazırlamıştım. Videonun altına link olarak bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Daha sonrasında Windows on bir kurulumuna geçeceğiz. Video uzaması açısından ben bunlardan bahsetmiyorum. Siz videonun altındaki linklerden videoları izleyerek çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Daha önce böyle bir video hazırlamıştım ancak bazı sebeplerden dolayı video silindi. Ben de bu sebepten dolayı yeni ve güncel bir video hazırlamak istedim. Eğer hazırsanız daha fazla vakit kaybetmeden Windows on bir kurulumu nasıl yapılır başlayalım. Ben şu anda U S B belleğimi bilgisayarıma taktım ve boot menüsünden U S B belleğimi boot ettim. Gördüğünüz gibi kurulum ekranı şu anda karşıma geldi. Şimdi yükle diyerek kurulum işlemlerine başlıyorum. Bu kısımdan eğer ürün anahtarınız varsa buraya girmeniz gerekiyor. Ancak ürün anahtarınız yoksa bu kısımdan ürün anahtarım yok seçeneğine tıklayarak geçebiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan kurmak istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Ben Windows on bir Pro sürümünü kuracağım. Siz hangi lisans anahtarına sahipseniz o sürümünü kurmanız sizler için faydalı olacaktır. Zira farklı bir sürüm kurarsanız etkinleştirme işlemini yapamayabilirsiniz. Ben buradan Windows on bir Pro'yu seçiyorum. Sonraki diyorum. Daha sonra lisans koşullarını kabul ediyorum. Sonraki diyorum. Aşağıdaki kısımdan yalnızca Windows yükle seçeneğine tıklayarak kurulum işlemi ekranına geliyorum arkadaşlar. Şu anda disk bölümlendirme işlemi karşıma geldi. Buradan eski kurulmuş olan işletim sistemi disklerini siliyorum. Tüm bölümleri siliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diskim şu anda tek parça halinde karşıma geldi. Dilerseniz buradan bölümlendirme işlemi yapabilirsiniz. Ancak iki yüz yirmi gigabaytlık alan bana tam anlamıyla yeteceğinden dolayı ben bölmek istemiyorum arkadaşlar. Ancak dileyen olursa, e, bu kısmı bölebilirler. Buradan bölümlendirmek istediğiniz kısmı megabayt cinsinden yazmanız gerekiyor. Ben buradan hepsini, e, Windows'uma vereceğim için uygula diyerek tamam diyorum. Gördüğünüz gibi, e, kısımlar oluşturuldu arkadaşlar. En alttaki bölüme, yani toplam boyutu iki yüz yirmi üç gigabayt olan kısma ben Windows'umu kuracağım. Sonraki diyorum ve kurulum işlemim şu anda başladı. Benim bilgisayarıma S S D disk takılı arkadaşlar. Kurulum çok fazla bir zaman almayacaktır. Ancak sizin bilgisayarınızda normal disk varsa kurulum biraz zaman alabilir. Veya M iki disk varsa kurulum biraz daha hızlı, e, yapılabilir arkadaşlar.
Şu anda bölge seçimi karşımıza geldi. Buradan Türkiye'yi seçiyorum. Evet diyorum. Daha sonrasında klavye düzenini seçiyorum. Eğer siz F klavye, F klavye kullanıyorsanız buradan F'i seçmeniz, Q kullanıyorsanız buradan seçmeniz gerekiyor. Ben Q klavye ile devam ediyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz diye soruyor. Buradan atla diyorum. Daha sonrasında sizi bir ağa bağlayalım kısmında internet bağlantım yok diyorum. Sınırlı kuruluma devam et diyerek bu kısımları da geçiyorum. Buraya bilgisayarımıza bir isim vermemizi istiyor. Ben bu kısma user yazıyorum. Parolayı boş bırakıyorum. Ve sonraki diyerek kurulum işlemlerine devam ediyorum. Şu anda kurulumun son adımlarına geldik. Windows bizim için son işlemleri hallediyor ve birazdan kurulumumuz tamamlanacak. Ve finish. Artık Windows on bir kurulumumuz tamamlandı ve masaüstü ekranı karşımıza geldi ve Windows on biri kullanmaya hazırız. Bu videoda bu kadar. Sizin kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Her zaman için orijinal işletim sistemi yazılımı kullanmaya özen gösterin. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.